Selam millet, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda dünyanın efsane rekorlarına bakacağız. Ve şuradan bunedir kanalına abone olursanız videoya geçelim. Let's go. Arkadaşlar sizi dünyanın en büyük pizzasıyla tanıştırayım. Baksanıza arkadaşlar. Ya pizzaya bak. Ya onun kesmeyi nasıl kesiyorlar? O bile büyük. Ya arkadaşlar bunu siz yiyebilir misiniz? Motosiklet mi yarışı? Ya çok fazlalar ya. Ya arkadaşlar bu kumsalı tanıyor musunuz? Ya sanırım orası ya, baksanıza. GTA VD. Ya baksanıza orası değil mi? Ya bırak ya, adam yarışıyor, ben neyi düşünüyorum? Arkadaşlar bisiklet mi? Evet ya, sanırım dünyanın en uzun bisikleti ama tek tekerlek. Görüyorsunuz değil mi? Baksanıza. Ya ama bravo ya arkadaşlar, baksanıza nasıl gidiyor. Ya çok uzun, uzun değil mi ya? Ya oradan düşürse adam ne olur? Ve arkadaşlar dünyanın en fazla iki tekerlek giden arabasını görüyorsunuz değil mi? Baksanıza. İki tekerlek gidiyor ya arkadaşlar, sanırım bunu hiç kimse vuramaz ya bu adamdan sonra. Ya ben oyunda bile zor gidiyor. Baksanıza adam nasıl gidiyor. Niye? Baksanıza yüzü gitti 100 kilometre hızla. Oha. Ha 200'e az kaldı ya, 200 oldu. Ya gerçekten bravo ya, bravo. Bunu hiç kimse kıramaz ya. Arkadaşlar dünyanın en yüksek yerinde çay partisi. Ya baksanıza ya, güzel değil mi arkadaşlar? Ya çok güzel ya. Ya çaya bak ya, ben de orada olsaydım canım çekerdi ya. Ya bak hava soğuk, eksi sanırım 500 derece ve çay içiyorlar, çay partisi. Ya baksanıza arkadaşlar, adam beliyle beyzbol sopası kırıyor. Ya baksanıza arkadaşlar nasıl da kırıyor. <laughs> Böyle bitti artık. Bir de arkadaşlar bir tane kırmıyor ha, baksanıza kaç tane kırıyor. Ya bravo ya, helal. Arkadaşlar rekora bak ya. Adam selfie çekmekle rekor kırmış. 3 dakikada 184 tane selfie çekmiş. Ya bunun neyi var ki ya? Ben de çekerim ya, baksanıza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya neyi var ki ya? Ya bunlar garip lan. Bunlar nasıl bir rekor? Arkadaşlar rekora baksana. Yüzüne en çok mandal geçiren adam.
Ya baksanıza tam 161 tane yüzüne mandal geçirmiş. Ya arkadaşlar baksanıza, o şimdi onun yüzü ne acıyor ya. Ya ama helal olsun, rekoru vurmuş. Arkadaşlar en fazla bu yaka takmaklar var ya, onun rekoru. Baksanıza tam 509 tane vurmuş yakasına. Ya bunun neyi var ki ya? Ben 510 tane vursaydım rekor vuruyordum. Ya bunun bir süresi olurdu mesela, bir dakikaya kurardı. Onlar rekor olurdu ya. Bu çok manasız. Arkadaşlar bu rekora baksanıza, adam 52 tane içecek kutusu kırıyor ama elinde yumurta var, o kırılmıyor. Ya baksanıza vallahi bu helal ya, helal. Ya bravo ya, nasıl kırıyor onu? Yumurta bile kırılmıyor. <laughs> Ya arkadaşlar bayrakları hemen asın. Bayrakları hemen asın ya arkadaşlar, baksanıza. En büyük olan burun ve Türk. Ya baksanıza bu amcada. Tam 8'e 8. Ya burna bak ya, burna bak. Ya arkadaşlar sanırım bu bardakta su falan içemez ya, baksanıza. Sizce içebilir mi? Arabayla en hızlı topu yakalama rekoru. Baksanıza. Golf topunu vuruyor. Adam yakalayacak mı ya? Ya evet ya arkadaşlar, baksan yakaladı ama bak arabanın camı kırıldı. Arkadaşlar ben söylüyorum ya. Ya bu çok saçma değil mi ya? Baksanıza böyle bir rekor olur mu? Bak ben atıyorum topu, sen git arabayla yakala, biz rekor vuralım. Ya bırak ya. Arkadaşlar baksanıza sanırım en tehlikeli rekor bu. Ya iki tane balonu yukarıya kaldırmışlar, arasına bir ip kurmuşlar ve üzerinden gidiyor. Yürüyor baksanıza. Bulutların arasında. Ya bu çok tehlikeli değil mi ya? Arkadaşlar siz de bir rekoru kırabilir misiniz? Ya arkadaşlar baksanıza buna. Çene üzerinde baksanıza en fazla bardağı taşıyor böyle. Ya baksanıza bardağa bak. Ya onlar düşerse ne olur? Ya adam yüzü gider. En uzaktan bacak arasından basketbolu atmak. Ya baksanıza tam 10, 19 metre. Ya oha, ya nasıl atıyor ya, bravo. Arkadaşlar safhada bir farkı gördünüz mü? <laughs> Ya ışıkları yandırdım ya, baksanıza. Şimdi güzel oldu ya, evet değil mi? Arkadaşlar şu rekora bakın ya. Adam yata yata rekor vurmuş. Baksanıza. Ya bunda ne var ki, baksanıza onların üzerinden gidiyor. Onları çekiyor kendine taraf ve gidiyor. Bunda bir şey yok. Ya çok saçma rekorlar ya arkadaşlar. Ya arkadaşlar rekor yani bu ya. Baksanıza adam amuda kalka kalka araba çekiyor. 50 metre. Baksanıza arkadaşlar. Ya rekor yani bu ya. Bravo abicim, bravo.
Ya arkadaşlar, hala bu rekora bakın. 3 kişi bak lan, siklete bak. Lan bu küçüklükte sikletin üzerinde gidiyorlar. 3 kişi. Onun rekorunu vurmuşlar. Of, bu rekora baksanıza. En fazla ne tuğla kırma rekoru. Baksanıza arkadaşlar, 37 tane. Ya bravo ya. Hepsini kırdı baksanıza. Ya bunlar güzel ya. Sen de diyorsan ben de bunu yaparım. Hemen videoyu like at. Ya arkadaşlar, şuna bak. En fazla boxer giyme yarışı. Baksanıza kaç tane giyiyor. Arkadaşlar, sadece 15 tane giydi. Ya bunda ne var ki ya? Arkadaşlar, eğer siz de diyorsunuz ben bunun rekorunu vuracağım, hemen videoya abone olun ve like atın bakalım. Bu adam dünyanın en büyük hula hop'unu çeviriyor. Baksanıza arkadaşlar. Ya oha. <laughs> Ya baksanıza, çok büyük değil mi? Oha. Arkadaşlar, bu adam elleriyle dönme dolabı çevirmiş. Ya bu adam mı yoksa mal mı? <laughs> Ya baksanıza. Oğlum o kaç kilodu? Nasıl çeviriyor? Eliyle böyle böyle tutmuş çeviriyor. Oha, en büyük ayçiçeği mi? 6'ya 44 kilo. Oha arkadaşlar. Ya bu ne büyükmüş ya. Arkadaşlar, buna bakın. Yapışkan notu yüzüne yapıştırıyor 60 tane. Baksanıza. Arkadaşlar, bunu sanırım siz de vurabilirsiniz ya rekorunu. Ya bir şey değil ki. Vurabilir misiniz? Eğer vurabilirseniz hemen yorumlara yazın bakayım. Kaç kişiyiz? 6 tane yumurtanı o şekilde stand yerine koymak. Baksanıza arkadaşlar. Ya bu nasıl rekor ya? Ya adam güzel eve koyuyor ama çok garip ya. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz video gelmesini istiyorsanız bunedir kanalına abone olun ve bu videoya beğeni yapmayı unutmayın. Haydi güle güle.